Ses deneme 1 2 1 2.
Ops.
Siz bana söylüyorsunuz ben diye zannettim. Benim söylemem gerekiyor diye ben de dinliyorum.
Cem, bugün yolculuğumuz nereye?
Şimdiki durağımız Antalya Hastalya Osman Bey.
Hadi bakalım. Cem valla eline sağlık. Ne kadar güzel ve konforlu geldik.
Benlik bir şey değil Osman Bey. Bu turizm rahat.
Bugün bu güzel ve bir o kadar sıcak yaz gününde
<laughs> Ne sıcak.
turizm cenneti şehrimiz Antalya'dayız. Bayimizin icra kurulu üyesi İrfan Tüzün'le birlikte bayimizde neler var onu konuşmak için buradayız. İrfan Bey merhaba. Bu güzel karşılama için çok teşekkür ederiz. Bugün size Otobüs Pazarlama ve Satış Direktörümüz Osman Nuri Aksoy ve Otobüs Ürün Yönetimi Müdürümüz Cem Demirel'le birlikte bir sürpriz yapmak istedik. Keyifli bir sohbet için buradayız. Öncelikle sizi tanıyarak başlamak istiyoruz.
Öncelikle bayimize hoş geldiniz. Ben 1987 Almanya doğumluyum. 2012 senesinde Beykent Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesinden mezun olduktan sonra aile şirketimiz olan Hastalya Otomotiv Yatırım ve Pazarlama AŞ'de görevime başladım.
Özel ilgi alanlarınız olduğunu da biliyoruz. Onlardan da bahsetmenizi isteyeceğim İrfan Bey.
Ben motosiklet, motosporları tutkunu birisiyim.
Galiba off-road'a gidiyorsunuz, motorlu turlar düzenliyorsunuz diye biliyoruz.
Motor turlarımız var. Motor sporlarının çatısı altında olan tüm dallarla da ilgileniyorum.
Bize bayimizin kuruluşundan bahsedebilir misiniz?
Mercedes-Benz Türk ailesine 1994 yılında ben 7 yaşındayken dahil olduk. Dahil olduktan sonra 1998 yılında burada faaliyet göstermeye başladık tüm ürünler grubunda. 2006 yılında Denizli'deki lokasyonumuzu aktifleştirerek Denizli'de faaliyet göstermeye başladık. 2014 yılında da Dalaman lokasyonumuzu açarak bölgesel ağımızı birazcık daha kuvvetlendirdik. Mercedes-Benz Türk çatısı altında 30 seneyi aşkın zamandır hizmet veriyoruz. Turizmin yıldızı olan bu şehirde bir dünya yıldızının temsil etmenin gururunu yaşıyoruz.
Peki Hastalya Antalya bayimizi tek cümleyle tanımlamak isteseniz bu cümle ne olurdu?
Rotasını yıldızdan ayırmayan bir aile şirketi.
Harika. Peki bugün bir dönüşümden bahsediyoruz. Artık kamyon ve otobüs müşterisine odaklanan bir yapıdan bahsediyoruz. Bu sizin için ne ifade ediyor?
Artık tamamen kamyon otobüs müşterisinin müşteri memnuniyetine odaklanıyoruz.
Turizme bu denli katkısı olan şehrimizde yıldızlara yakışan hizmeti vermeye özen gösteriyoruz.
Bayimizdeki ekipten bahsedebilir misiniz bize?
Biz Hastalya ailesi olarak 210 kişilik bir aileyiz. Antalya özelinde 5 adet satış ekibimiz, 18 adet satış sonrası hizmetler ekibimiz bulunmaktadır. Toplamda 8250 metrekare kapalı alanımız mevcut.
Gelirken bir ekip üyesiyle daha karşılaştık. Çiko. Çiko sanırım ekibin en sevimli üyesi.
Doğrudur. Yıldızın güvenliği Çiko'dan soruluyor. Çiko bizim ailemizin en minik üyesi. 3 adet Alman kurdum, 1 adet de Kanikorsan var.
İrfan Bey, bir de bize bayimizdeki sürdürülebilirlik faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Şirketlerimizin hepsinde güneş enerji panelleri bulunuyor. İhtiyacımız olan bütün elektrikli ihtiyacımızı karşılıyoruz. Daha fazlasını da üretmeye devam ediyoruz.
Antalya her mevsim gezilecek ve keyfi sürülecek illerimizden bir tanesi biliyoruz. Sizce Antalya'da olmanın en iyi 3 yanı nedir?
Antalya'da olmanın en iyi yanlarından bir tanesi hem denize girerken hem kayak yapabilme imkanınız var. Dünyada sınırlı sayıda olan şehirlerden bir tanesi. Tarihi zenginlikleriyle gerek kale kapısı olsun gerek şelaleleriyle olsun tarihi olarak çok önemli illerimizden bir tanesi. Üçüncü olarak da gastronomi. Tahinli piyazıyla, Toroslardan gelen organik lezzetleriyle, taze deniz ürünleriyle herkesin deneyimlemesi gereken lezzetleri içinde barındırıyor.
Sıra sizde, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır tüm konuştuklarımıza?
Rotamız daima ileri.
İrfan Bey, ekibinizle birlikte biz de daima ileri gitmenizi diliyoruz. Güzel şehrimizde bu güzel karşılamanız için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun İrfan Bey.
Biz teşekkür ederiz bu nazik ziyaretiniz için. Antalya ilimize de her zaman bekleriz.
Bugün Antalya'dayız. Akdeniz'in incisinde, güzel mi güzel, sıcak mı sıcak şehrimizdeyiz. Hastalya Antalya bayimizde, bayimizin icra kurulu üyesi İrfan Tüzün'le birlikte bayimizde neler var onu konuştuk. Yolumuz burada bitmedi, elbette devam ediyoruz. Bundan sonra hangi şehirde olacağız hep birlikte göreceğiz.